Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Car Parking'de dört nokta yedi nokta ikiyi nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu çoğu kişiye arkadaşlar, bu çoğu kişide yok şu an. Nedense Play Store'a birkaç çoğu birkaç kişi, yani mesela yüzde yirmisine falan arkadaşlar e, güncelleme verdi. Bize neden vermedi ben de bilmiyorum. Ben, bana da vermedi arkadaşlar güncelleme, ama ben güncellemeyi güncelleme indirdim arkadaşlar. Yani bu taktiği kullanarak o güncel halini indirdim yani arkadaşlar. Sizde, sizin de nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak arkadaşlar benim size verdiğim linke giriyorsunuz arkadaşlar. A P K Pro. Pro yazıyor işte, Pro diye okuyorum ben. A P K Pro arkadaşlar, bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndir A P K yaz-, yazıyor arkadaşlar. Ona basıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? İndiriyorsunuz, zaten on dört megabayt hemen iniyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz sonra? O uygulama iniyor. Hemen sonra arkadaşlar o uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar buraya arkadaşlar Car Parking yazıyorsunuz. Car Parking yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika bekliyoruz. Ve buraya geliyorsunuz. Bu bende şu an e, aç yazıyor ama sizde güncelle yazacak. Bakın arkadaşlar aşağıda nerede yazıyor? dört nokta yedi nokta iki arkadaşlar, üç yüz elli dokuz megabayt. Yani bu güncel halini size indirtiyor arkadaşlar. Şurada aç yazan kısımda sizde şey yazacak, güncelle yazacak. Oyun sizde yoksa indir yazacak. Direkt güncel halini indirecek, merak etmeyin. Oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra telefonunuzu açıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Sizde de güncel halini verecek. Oyun arkadaşlar mükemmel, müthiş şekilde değişmiş arkadaşlar. Oyuna nedense girdiğimde benim kaydedicim benim sesimi almıyor. O yüzden videosunu çekmedim. İç, e, siz arkadaşlar oyunu indirdiğinizde içini, içini içinde değişen şeyleri görürsünüz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İnşallah bu videoda sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Ee, iyi günler dilerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.